Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tablolama programında grafik düzenleme konusundan bahsedeceğiz. Dilerseniz videomuza başlayalım. Grafikler günlük hayatta her alanda kullanılıyor. Verileri görselleştirmek, daha kolay anlaşılır hale getirmek, veriler arasında görsel ilişkiler kurabilmek için grafikleri kullanıyoruz. Microsoft Excel programında da grafik hazırlamak için kullanacağımız verilerin hazır olduğu bir tablomuz var. Ben daha önceden Konya ve Eskişehir illerine ait nüfus sayılarını içeren bir tablo hazırladım. Bunu kullanarak bir grafiği nasıl oluşturuyoruz? Buna bakacağız şimdi. Öncelikle grafikte kullanacağımız verileri seçiyoruz şu şekilde. Seçme işlemini yaptıktan sonra ekle bölümüne geliyoruz ve ekle bölümünde şurada grafikler bölümündeki e, grafikleri ne yapıyoruz? Kullanabiliyoruz. Burada önerilen grafikler bölümünde e, sizin verilerinize göre tıklayalım. Verilerinize göre uygun olan grafik türünü e, program sizin için öneriyor. Örneğin burada iki tane e, veri var. Bunlara ait e, ekstradan veriler var. Bu veriler için kümelenmiş sütun grafiğini kullanabilirsiniz diyor. Bunu burada seçebilirsiniz. Karşınıza şu şekilde e, veriler çıkıyor. Grafiğimiz çıktıktan sonra grafiğimizi e, büyütüp küçültebiliyoruz ve taşıma işlemlerini yapabiliyoruz. Grafiğimizin üzerinde grafik başlığı gibi e, bu tarz bölümleri değiştirebiliyoruz. Grafik başlığı bölümüne tıkladıktan sonra burada grafik başlığı olarak kullanacağımız yere örneğin mesela nüfus yazayım. Burayı seçtikten sonra formül çubuğuna nüfus yazıp Enter'a bastığımda grafiğimi başlığını düzenlemiş oluyorum. Yine burada grafik seçiliyken grafik araçları diye araçlarımız karşımıza geliyor. Burada e, grafiğimizle ilgili e, değişik e, görüntüleme şekilleri ne yapabiliyoruz? Seçebiliyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Yine burada renkleri değiştir bölümünden kullanılan renk düzenlerini de ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz. E, burada hızlı düzen bölümünden grafiğimizin görüntülenme biçimini burada gördüğünüz gibi hani grafiğin türü değişmiyor ama görüntülenme biçimi, yer alan verilerin gösteriliş biçimini de yine buradan ne yapabiliyoruz? Değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi üzerlerine gelerek size hepsini göstermek istiyorum. Yine burada e, eksen başlığı yazan yere mesela e, şuraya Nüfus yazalım mesela. Bu şekilde değiştirebiliyoruz. Şuraya da şehirler diyelim mesela. Bu şekilde güncellemeler yapabiliyoruz. Grafiği oluşturduktan sonra isterseniz e, grafik türünü yine değiştirebilirsiniz. Burada grafik türünü değiştir bölümüne gelip e, buradan örneğin e, çizgi grafiğini seçebilirsiniz. E, ya da sütun grafiklerinin arasında iki boyutlu, üç, üç boyutlu sütun grafikleri de var. Bunları da ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Burada yer aldığı gibi. Aynı zamanda burada oluşturulan herhangi bir grafiği başka yerde de kullanabiliriz. Ekran görüntüsünü alarak ya da bir ofis programını kullanacaksak direkt sağa tıklayıp e, grafiğin en dışındaki çizgiye kopyala deyip PowerPoint ya da Word programlarında da bu grafiklerimizi e, kullanabiliriz. E, grafiklerle ilgili istersek satır ve sütundaki verileri şu bölümden değiştirebiliriz. Örneğin şehirler bu kısımda yer alırken şu şekilde e, değişiklikler yapabiliriz. İstemediğimiz herhangi bir öğeyi e, üzerine tıklayıp e, buradan delete tuşuyla silebiliriz. E, bu şekilde grafiklerimizi güncelleyebiliriz. Grafiklerle ilgili anlatacağım video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler diliyorum.